Ölümsüzlük mümkün mü? Evet, mümkün. Kulağa imkansız geliyor ama artık gerçek. Bir yapay zeka şirketi ölümsüzlük yapay zekasını geliştirdi. Bu yapay zeka ses tonunuzu, konuşma tarzınızı, mimiklerinizi, hatta düşünce tarzınızı öğreniyor. Yüz hatlarınızı, bakışınızı, gülüşünüzü ve beden dilinizi birebir kopyalıyor. Yani sizden birebir %100 bir kopya oluşturuyor. Sizi tanıyan insanlar bu dijital kopyanızla konuştuğunda gerçek sizle konuşuyormuş gibi hissediyor. Bu sayede bir gün aramızdan ayrılsak bile düşüncelerimiz, sesimiz ve kişiliğimiz sonsuza kadar yaşamaya devam edebiliyor. Sevdiklerimiz bizimle, yani kopyamızla görüntülü konuşma yapabiliyor veya WhatsApp üzeri yazışabiliyor. Bu yapay zekayı geliştiren şirket Social Reward ve internet sitelerinde buna benzer birçok yapay zeka var. socialreward.ai tr üzeri projeleri araştırabilirsiniz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ölümsüzlük bu şekilde mümkün olur mu? Bunun gibi içerikleri kaçırmamak için beni takip edin.